Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ersin Karadeniz. Bir kez daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün markası ve modeli belli olmayan bilgisayarımızın bataryasını ve klavyesini nasıl bakarız diye bir video çekmiştik. Şu anda o cihazımızın bataryası ve klavyesi geldi. Şimdi onları arkadaşlar takacağız. Video mevzumuz bu. Batarya takmakta bir sıkıntı yok ama ben yine de şöyle bataryamızı kutudan çıkartalım. Klavyemizi de açalım arkadaşlar. Şimdi zaman zaman birçok arkadaşım soruyor, abi klavyeyi değiştirirken bir video yapar mısın diye soruyorlar. Evet, bayağı da bir paketlemişler arkadaşlar. Evet. Bu ne ya böyle? Evet. Burada sipariş verdiğiniz zaman burada bir fatura var. Faturayı atmayın arkadaşlar, lazım olur. Bu bize lazım değil. Şimdi bu arada Covid'den dolayı benim atölye kapalı. Geçici bir şekilde burada balkonda kendime böyle bir atölye kurdum. İnsan isterse her yerde her şekilde bu işi yapabilir. Bura benim evimin balkonu. Burada geçici bir atölye kurduk arkadaşlar. Her yer bilgisayar dolu. Kameranın arkasında dolu. Diğer odalarda var. Sağ olsun sevenlerim. Herkes bana bilgisayarlarını, cihazlarını gerek kargoyla gerek yakında olanlar elden teslim ederek ulaştırıyorlar. Şimdi burada arkadaşlar önemli olan birkaç bilgi vereceğim. Biz bu bataryayla uğraştık. Bazen ben bu bataryaları tamir edebiliyorum. Söktük. Pillerde bir sıkıntı yok. Tekrar topladım. Burada kit bozuk. Ondan dolayı bu batarya çalışmıyormuş. Neyse artık yenisi geldi. Şimdi arkadaşlar burada klavyemizin değişimini göstereceğim. Bakın yapmanız gereken <clears throat> bazı klavyelerde, bu üstten çıkan klavyelerde arkadaşlar şurada vidalar vardır ve klavye resmi vardır. Bakın bunda yok. Yani klavye resmi varsa mutlaka o vidayı sökmeniz lazım. Çünkü o vida buradan klavyeye alttan vidalıdır ve klavye sökemezsiniz. Bunda yok. Arkadaşlar şurada klipsleri var. Şöyle ince bir spatula alıyoruz. Bakın. Bakın çok rahat sökülecek. Değişimini size göstereyim şu şekilde. Evet arkadaş, klavyeyi açtık. Şurada bir klipsi var. Klipsini de kurtardık. Klavyemizi söktük arkadaşlar. Klavyenin durumu bu. Bataryayla önemli de birkaç bir şey söyleyeceğim. Videoyu kısa tutacağım. Sonuna kadar seyretmeniz sizin menfaatinize.
Arkadaşlar amma paketlemişler. <clears throat> Klavyemiz bu. Ve klavyeyi de görmüş olduğunuz gibi öyle güzel korunaklı getirmişler ki bakın düşmüyor hiçbir şekilde. Poşet yapışmış buraya. Özel bir kargolama yapmışlar. Şimdi burada garanti belgesi var. Bunu ve bu sipariş formunu bunları atmıyorsunuz. Eğer klavyenizde bir sıkıntı olursa arkadaşlar tekrar gerekli arkadaşlarla irtibata geçip veya yanlış geldiyse klavyeniz değişim sağlayabilirsiniz. Bakın birebir aynısı. Görmüş olduğunuz gibi. Bu önemli. Yani bütün tuşların her şeyin aynı olması lazım. Şimdi arkadaşlar burada klavyeyi takarken çok dikkat etmemiz lazım. Bakın burada kendi orijinal klavyesinde bir bant var. Dolayısıyla bu klips kablosu dibinden kopma riski yok. Yani buna göre çok az. Bunda yok. Bunda klips kablosu yok. İşte burada çok dikkat etmemiz lazım. Yani buradaki bant bunda yok. Orijinal olmadığı için. Bir de bakın zaten orijinali bu şekilde. Yan sanayisi orijinale yakın olanı bu. Şimdi klavyeyi takarken arkadaşlar bakın şu şekilde çok şu klips kablosunu hareket ettirmeden çok dikkatli bir şekilde takmamız lazım. Ben kameraya çıkmıyor herhalde. Şöyle kameraya çıkacak şekilde göstereyim. Evet. Oturtturduk. Fazla hareket ettirmiyoruz. Burada şu bant olmadığından dolayı arkadaşlar bu tarz klavyeleri takarken arıza veriyor. Bakın taktık. Takması bu kadar. Görüyorsunuz. Olay bitmiştir. Bütün klipsleri oturdu. Şimdi gelelim bataryamıza. Arkadaşlar bataryayla ilgili güzel bir bilgi vereceğim. Bataryamızın da garanti belgesi vesairesi burada. Bunları saklayacağız. Bakın şöyle korumalı bir pakette gelmiş. Altında sünger var, üstünde sünger var. Yani bataryamız da güzel bir şekilde ulaştırmışlar, kargolama yapmışlar. Burada en önemli şeylerden bir tanesi, batarya takmayı anlatmayacağım zaten ama yani takması böyle zaten biliyorsunuz. Şimdi burada en önemli şey arkadaşlar bataryalarda, şimdi biz bunu sıfır aldık, sıfır taktık. Şarjı tamamen bitene kadar, yani %1, %2'ye düşene kadar bu bataryanın içindeki elektrikle Biz bu laptopu kullanacağız. Kesinlikle şarja takmayacağız. Tamamen boşalması lazım. Deşarj olması lazım. Sonrasında en az 8 ya da 12 saat şarja takmamız lazım. Birkaç sefer bu şekilde yapmamız lazım arkadaşlar. Ki bataryamız tam fonksiyonlu çalışsın. Yoksa 3 gün sonra 4 gün sonra arıza yapabilir. Bira bismillah diyoruz ve şöyle bir bakalım çalışacak mı? Evet. Bataryamız bilgisayarımızı çalıştırdı. Buradaki şey önemli nokta neydi arkadaşlar? Bu bataryanın %1, %2, %5 de olabilir. Buradan baktığımızda pil değerlerine oraya kadar düşene kadar kullanacağız. Tamamen kapanmasına izin vermeyeceğiz. O da bilgisayarımıza zarar verir. Sonrasında 8 ile 12 saat şarj yapacağız. 1-2 sefer bu işlemi yaptıktan sonra ondan sonra aynı bu şekilde kullanmaya devam edeceğiz diyorum. Arkadaşlar videomu burada sonlandırıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna, hala kanalıma abone değilseniz abone butonuna, videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız oradaki zili tıklayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bizde kalın. Mutlu kalın.